Üç oldu bu. Efendim? Üçüncü kez bana yalan söylüyorsun. Gözümün içine baka baka ne? Hayır. Otur. Önce hastane. Dün bakkalın dönüşü. Şimdi de üçüncüyü söyledim. Esra ile çay içmedin sen. Sizi gördüm. Apartmana doğru birlikte yürüyordunuz. Yürüşüp duruyordun o adamla. Hediye mi aldı sana? Ne nazik. Kızım ne işin var senin bu adamla? Hı? Neden bana yalan söyleyip duruyorsun? Dede ben sana yalan söylemek istemiyorum. Ama o kadar sabit fikirlisin ki. Bu beni çok yoruyor. Yoruyor demek. Bahanem bu mu? Bir erkekle kadının arkadaş olabileceğine inanmıyorsun. Siz arkadaşsınız yani. Öyle mi? Evet. Arkadaşız. Sana bir şey oldu İnce. Değiştin sen. Yalan söylemeye başladın. Bu halin hiç hoşuma gitmiyor. Anneni de başı boş bıraktığımda sonunu gördüm. Aynı şeyi seninle de yaşamaya hiç niyetim yok. Ne yapacağım dede? Gizli gizli evden kaçıp evlenecek miyim? Son kez söylüyorum sana ben annem değilim. Ne bir saplantılı bir aşka kapılıp ailemi harcarım ne de gururumu ayaklar altına alırım. Ben onun yaptığı hataları yapmamak için elimden ne geliyorsa yapıyorum. Gerekirse yapayalnız ölürüm, anladın mı? Ne biçim konuşuyorsun sen? Ne olursa olsun annen o senin. Evet annem ama onun yaptığı hataları başıma kakan da sensin. Benimle doğru konuş. Neden anlamıyorsun? Sen değil, ben korudum kendimi ben. Aşık olmamak için kendimi yırttım ben bunca sene. Hiç düşündün mü niye? Niye bu kız benim karşıma birini çıkarmadı diye? Ha? Çıkarmadım. Çünkü sevmedim. Çünkü güvenmedim. Evliliği aklımın ucundan bile geçirmedim. Çünkü benim gördüğüm evlilik benim çocukluğumun içine etti. Ben sana kimseyi sevme demedim. Dikkat et kalbini kırmasınlar dedim. Kıramadılar zaten. Çelikten bir kalbim var benim. Şu haline bak. Neden düşman gibi bakıyorsun seni büyüten adamı? Bir türlü neden güvenemiyorsun bana dede? Çünkü yalan söylüyorsun. Seni son kez uyarıyorum. Bir daha bana yalan söylersen... ...bir daha beni aptal yerine koyarsan eğer gözümden düşersin. Zerrece saygım kalmaz sana. Bir ehemmiyeti kaldıysa tabii.